Bayağı güçlenmiş bu Natan ya. Gerçi hep güçlüydü ama erken oyunda bu kadar güçlü müydü bilmiyorum. Ne oldu? Oy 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 oy, neler diyorsun? Nathan'a neler olmuş böyle? Herkese selamlar dostlar. Bugün Natan oynuyorum. Sanırım Hero'nun mekanikleri değişmiş, büyücü olmuş. Tam anlayamadım. Ama deneyerek test edeceğiz. Ee, en çok çıkan ekipmanlardan birini denedim. Şu ayakkabıyı bir yapalım. Oo, Clint Baba var burada. Bir hasar daha yersek öleceğiz. Bu Clint'le aynı koridorda oynamak ne kadar zor bir şey ya. Tut kanka, koridoru tut. Tut. Gitmiyorum lan.
First blood.
Tamam, şimdi gidiyorum.
Enemy has been slain.
Clint <clears throat> çok sıkıntılı yani. Bir, birinci skill'i bir koyuyor. Canınız gidiyor yani ister istemez. Yapacak bir şey yok. Koridor aşamasında lane'de çok güçlü. Telefonun parlaklığını bir açayım ya.
An ally has been slain.
Kanka niye pikledin? Niye fightlıyorsun? Bu Clint kaç oldu? bin beş yüz oldu ya. Ne ara bin beş yüz oldu? Keseceğiz inşallah seni. Yok. Aşağıda ne var? Aşağıda ölüm marşı var.
Enemy has been slain. The enemy has slain the turtle.
Ona bir çeksen kanka. Şov yaparız burada ama. Canım yok şu an. Julian aşağıda.
Has been slain.
Tamam, biz bu... Faramis geldi.
Enemy has been slain.
Canım hiç yok kanka.
Initiate retreat.
Şu cennet tüyü bir bitsin. Kanka sen çekeceksin. Öyle oynayacağız. Başka şansım yok yani. Bunlar sıkıntılı. Şimdi şu minyonlar bir gelsin. Koridoru hızlıca ittireceğim. Tamam bir base atayım kanka, bir bekle. Lan oğlum beni bir salın ya. Bir de nişancı amblemiyle girdim. Belki bilseydim büyücü amblemiyle girerdim. Bu Franco bunları zor çeker. Minyonları ittirme kanka. Mide mi gideyim yani şu an? Geliyorum. Doğru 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 doğru.
You have slain an enemy. Enemy has been slain. Double kill.
İkinci skill yanlış yere attık ya. Lan nasıl çekmedin onu? Şuradan altın alalım. Tamam süper, topladık biraz. Altın alalım biraz, eşitleyelim. Şunu al bakayım. Okey, bu Julian bu Clint'in minyonlarını da itti. Fena değil. Faramis geliyor. Bak oynayabilirim orayı. Kes bunu.
You have slain an enemy. The enemy has slain the
Clint. Lan ne ara kuleyi aldım be kardeşim.
has been slain. Our turret has been destroyed.
Ulan mana ne mana yiyor bu yalnız ha.
Abi dilenci değilim, Allah rızası için abone olun ve videoyu beğenin.
Biz şu minyonlarımızı ittirelim.
Been slain.
Tamam, çıkalım buradan. Çok iyi. Bayağı güçlenmiş bu Natan ya. Gerçi hep güçlüydü ama erken oyunda bu kadar güçlü müydü bilmiyorum. Ne oldu? Oy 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 oy, neler diyorsun? Nathan'a neler olmuş böyle? Ben yalnız bu canla ne yapıyorum? Şu minyonları kesip çıkayım ben. Julian mid'de. Ne hasar bıraktım. İlhamla fena. Zaten İlhamla fenaydı da bu kadar hasar yoktu yani. Nasıl bir buff gelmiş bunu anlamadım. Bunu bir büyücü amblemiyle denemek lazım. Leomord Faramis sıkıntı da kesti ya. Onu da kes. Geliyorum Clint. Ne oldu Clint, dövüyordun kanka. Birinci skill'e basıp basıp duruyordun. Leomord öldü mü be? Şurayı açar mıyız? Yaklaş. Bak kuleden vururum. Tamam dur şunu keseyim kanka, görmedim onu, pardon.
Your team destroyed a turret.
Sakin olun gençler. Neler oluyorsun? Neler diyorsun? Var mı daha? Şunu da keserim. İlhamım yok. Kesme. Ah be. İlhamsız Natan. İkinci skill'i tutturamadım gene ya. Ya bu benim ilk oyunum. Biraz elim gitmiyor ya. Ama sıkıntı yok. Ya orayı daha iyi oynasaydım net bir ace'im vardı ya. O ikinci skill'i tutturamadım Xborg'a. Ama char fena olmuş. Bayağı bir Natan oynarız. Şurayı hızlıca ittirelim. Bu ne abi? Ne oldu? Cecilion'u düşürdüm itte. Bu Clint. Kanka ver onu da ben biraz gezeyim onunla.
Çık kanka, pozisyon alamadım şu an. Canın da az senin, doğrarlar. Hay senin Fara Estes gibi, Faramis gibi neyse artık. Ha bu da olur. Adam patlatıyorum şu an. Ben ne çıkıyorum? Valla ne çıktığımı bilmiyorum. Ama yani acayip bir hasar var. O ne? Kim hasar bıraktı bana? Ben buna bir savunma itemi çıkabilirim bu arada. Şu kuleye bir iki vursaydım kule yıkılacaktı ya. Çek kanka birini. Şunu çalalım bu arada. Cecilion sen al kanka onu. Hasar ver. Hasara devam. Ben minyonlara gidiyorum kanka. Ben minyonlara gidiyorum. Şu minyonları bir keseyim. Şunları bir doğrayalım hızlıca. Gene birinci skill yanlış yere attım. Bu benim ilk oyunum bugün. Öyle saçmalıklarıma maruz görün. Aşağıda fight var, gitmeyeceğim. Yani Lord gidiyor. Şuradan bunları ittirirsem
Destroyed a turret.
çok daha mantıklı. Şuradaki kuleyi açmış olacağım. Onlar da fightlamadı zaten aşağıda. Şunları keselim hızlıca.
You destroyed a turret.
Gelen var mı? Yok. Burayı da atalım. Aç burayı. Aç aç aç. Ulan kulenin pasifini unuttuk. Fena buff gelmiş arkadaşlar. Kesin oynayın. Acayip hasar bırakıyor. Bence çok daha iyi olmuş.
Initiate retreat.
Hem büyük hasan A D C çok yoktu. Oyuna çeşitlilik gelmiş yani. Şu mavi duruyor mu boşta? Kardeşim bunları toplayalım ya. Bunları toplayalım. Bunlar nimet. Bir X-Borg'u gördüm haritadan. Bakacağım bir ona.
Gitme.
You have slain an
Gitme, sen de gel. İlhamı da açarım bak. Lan dur.
enemy has been slain.
İkinci skill bir tutsaydı ilhamla kesecektim onu da. Kesemedim. Oo, çok yedim. Benim hasarım şu an iyi. Şunu bir çıkayım. Yaklaşma. Geri çekil abi. Şu kutsal kristali çıkayım. Ondan sonra bir antik zırh falan yapabilirim. Clint çok vuruyor. Doğa rüzgarı mı yapsam diyeceğim de. Yok, ben şu kırmızı güçlendirmeyi bir alayım. Bir de antik zırh yapalım. Kanka bir koridorları temizleyelim önceden he.
Request backup.
Lord var. Lord'u da alabiliriz.
Initiate retreat.
Oo, hiç can çalmam yok yalnız. Oo, çok hasar yiyorum. Çok hasar yiyorum.
Initiate retreat.
Bir can çalma mı yapsaydık ya? Şart. Ne oluyor orada? Fightlamayın kanka, canım yok.
Initiate has been slain.
Çok kırılgan olmuş hero.
Ally has been slain.
Bir itemi satıp şunu satıp bunu yapalım. Fight'tan çok uzak kaldık.
Killing spree.
Ah be. Oynayamadım ya. İtemleri tam çözemedim.
Enemy has been
Ama net bir o Franco çekti.
shut down.
Tamam, o da düştü. Süper. Kesin bir can çalma şart. O can çalmayı da yapacağım. Savunma çıkmayacağım. Ee, ulti, ikinci skill, ilham, çat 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 canı da fulleriz. Adamları da keseriz. Belki doğa rüzgarı da olabilir ama çok ya beş toplu fightlarda çok işe yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten büyü hasarı veren tipler var bayağı. Onun yerine can çalmam olsa daha çok tanklarım. Lord'u aldık bu arada.
Şu yaratığı biz bir keselim. Kanka bir aşağı ittirsin. Ben de bak yukarı ittiriyorum. Tek başıma A D C olarak geldim buraya. Tamam şunu ver. Bütün itemler bitti. Şimdi bir bakalım. Eksiğimiz ne? Gidiğimiz ne? Orada bir fight var, geliyorum.
Turret is under attack.
Arlott A F K mı?
I have been slain.
Şöyle bir beş kişinin arasına girip ikinci skill'le patlatmam yok mu peki? Kanka kestim ben seni bu arada, haberin yok. Ulan Faramis.
Unstoppable! You have slain an enemy.
Yaklaş Clint.
Double kill.
Üf, kombolara bak.
Slain. Your team destroyed a turret.
Kanka seni keseceğim lan.
Double kill.
Oğlum bir çalmasaydın ne güzel bitiriyordum be. Evet, çok hızlı ve çok güzel maçtı. Nathan'ı acayip yapmışlar. Yani ben anlamadım nasıl bu kadar hasar vurduğumu. Hiçbir şey de yapmadım aslında koridorda geri düşmeme rağmen. Ama çok güzel video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.